Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda Baran'dan Arda.
Yok açık değil yani.
Bugün sizlerle
He,
oyun skorda gördüğünüz gibi 6 süper kahraman oynayacağız.
olur zaten.
Devam edelim oyunumuza. Ben biraz oynamıştım arkadaşlar.
Kapatıyordum da buzlu cam olduğu halde camdan belli oluyor.
Şöyle sağ sol ok tuşlarıyla yapıyoruz. Space ile de şu şey atıyoruz. Ama ben tabii ki de şey yaptım arkadaşlar.
Ya bir yönden söylediğim
Bu yani level atlıyor. Bombalı oldu bu artık. Böyle bomba bomba patlatıyor böyle.
şimdi şey kağıt
Yanındaki şeyleri de hasar veriyor. Mesela bakın şimdi.
İçerisi kağıt açtı ama söylediği bir yönden iyi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bir taştaki kuş bu upgrade yaptırınca, yani upgrade yaptırınca zaten geliyor arkadaşlar. Ve tuşuna basarak aldığımız özellikleri şey yapıyoruz.
Hala yatak odasında şey yani gölge görünüyor mu, görünmüyor mu?
Bu oyun PC'ye de çıkar. Çünkü güzel oyun. Yani arkadaşlar Subway Surf mü? Ay, Subway Surf'e 1000 basar. Şöyle bir tane şöyle atıp kaçarsanız zaten beyinleri yok. Benim daha güzel. Benim daha güzel.
Görünmüyordur be.
Şöyle şöyle hemen de kolay para kazanıyor.
Yani dedim görünüyorsa artık gölge görünsün yani. O da görünüyordur gölge.
Ben bir 1000 lira yapıyorum yani.
Sabah yine diye.
İşte bir dakika olmuş bile.
O da değil de
Böyle yerlerde muhtemelen çok önemli olan aletimiz ve şunu patlatıyoruz ve şöyle şöyle ve şöyle ve şunu şöyle attığımızda şunları da ve gördüğünüz gibi stamina artıyor.
Bazen şey yapmıyor mesela. Salonda da değil, içeride yatıyor. Kapılar açık olduğunda zaten ışık yapıyor ya. Işık oluyor. Bazen de oluyor.
Görünmez herhalde değil mi?
İşte
Şöyle arkadaşlar şu arkadaşlar
Dolabı da götür.
ve şu da sizin
Ya odanın düzeninden iyi oldu ama işte o tarafta bir
böyle bayağı bir uçurmanıza lazım oluyor. Şimdi bu kırmızı şey de artık ölme yurdunuza geliyor demek. Yani bitiyor demek. Şunları patlatarak da daha fazla bundan kazanabiliyoruz.
Hı,
Şu mesela patlatarım. Hiç riske giresim yok. Şunu da patlatalım. Şöyle şunu da patlatalım. Tamam. Anam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok feci oldu.
Aklıma gelmiyor ya herhalde.
Ve o yok ve yok ve yok. Alamaz. Olamaz. Bunlar beni öldürmediğim sürece takip ediyor bazı zaman.
Ya.
Ama şimdi etmiyorlar ve canım çok azaldı.
Bir şey Arda, sen kulaklık takmanın ne anlamı kalmış ki?
Acilen bir can bulmam lazım. Biz anne bağırmasaydım video gitmeyecekti.
Ses dışarıda ya.
Tamam ama şey
Hayır. Şimdi hoparlör takılı olmadığı için şey oldu. Yani sizin sesini de algılıyor.
Evet.
Güzel aslında ama biraz yandan
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şey yaptım.
bir şey olmasın ben söyleyeyim.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi 526 liramız var. Bak bu karakter kazandım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.